Annem.
Motor almaya de.
Anneanneye ne alacağız şimdi? Motor.
Arkada da yeri var.
Valla.
Ha işte ben de onu söylüyorum.
Tamam, bu İlkimle bana göre Hakan işte Küba'nın.
Vallahi çok güzel ha.
Evet. Hakan biz bundan istiyoruz İlkimle. Aa bak beyazı da varmış Hakan.
Kolay gelsin. Biz şarjlı şeylere bakacaktık, motorlara bakacaktık.
Elektrikli motor mu bakıyorsunuz?
Evet, 3 tekerlekli olanlar.
Evet.
Tamamdır Tevfik abi.
Üç tekerlekli.
Elektrikli abi. Üç tekerlekli var mı?
Var şu anda ya şeyler var.
Nusret yok mu? Nusret var mı?
Nusret Bey arka tarafta.
Nusret Bey arkada.
Ama o şeyde.
Gelin.
Ümit serviste olacak şimdi.
Benim yardımcı olur musun?
Neden? Ne istiyor abiler? Bak Tamam, yardımcı ol.
Üç tekerlekli elektrikli.
Bu taraftan mı gidiyoruz ablam?
Evet abla.
Hakan nerede yani?
Gelir o da şimdi. <clears throat> E baba arasaydın Nusret abi, telefonu yok mu yanında?
Düşersin, düşersin anneciğim. Dikkat et.
İnşallah.
Ha, bunlardan almışlar işte.
Yavaş yavaş ben size orada yardımcı olayım. Adam alabilirim.
İlkimle bize böyle yeter işte anne.
He?
İlkimle bana bu ideal.
Bunlardan var şu an elimizde. Bir şey kapının önünde görmüşsünüzdür.
Var kapının önünde gördüm.
Onlardan var şu anda elimizde.
Hakan geldi bile. İlkim neler var burada?
İlkim neler var burada kız?
Bak şu mavi güzelmiş anne.
Hangisi?
Şu bak hem üstü de kapalı.
O 120 bin lira.
Ha bak beyaz da var anne.
Ya şunu beğendim ben işte.
Yo anne, amcamınkiyle aynı.
Ben işte diyorum ya.
Ben de işte şöyle istedim.
Ya hayır canım, sen de ne yapacaksın onu öyle oyuncak gibi.
Nereye koyacaksın? Sultan pazara gidiyor.
Otur.
Vay.
Bu bana.
Küçük mü? Otur bakayım bir, otur otur bir.
Gel gel.
Şu ATV'ye bindirin, ATV'ye.
Gel gel baba sen. Anneanneler bak.
Gel gel bak.
Git de ötekilere bin dene.
Gel. İlkim söz.
Nusret abi. Vallahi şuydu buydu.
Vay anne. Yakıştı. Bak beyaz daha iyi.
Beyaz.
Ya gel boş ver şimdi.
Vay İlkim neye bindin? <gasps> Bakayım bakayım. Vay İlkim'e çok güzel oldu bu ya. İlkim çok güzel. Sana bundan alalım mı?
Nasıl?
Güzel şeyler vermiş. Baksana şu da çok güzelmiş.
Oha vitesli mi bu böyle?
Ha, vitesli demek ki.
Otomatik.
Çocuğa dikkat et hayatım.
Bundan alacağız annem bunu. Dedeninki kırmızı, bizimki beyaz.
Bin bakayım. Bin bakayım ya Allah. Bin.
Otur bakalım bir. İlkim otur.
Mamasını da buraya koyacak mamalarını da.
79.500 TL şu anda kredi kartına.
70.
Vay.
79.500.
Bir daha çal. Bir daha çal.
Vay canına.
Bunlar ne kadar abla?
Bakayım ablam da kontrol edeyim. Onun...
Ne güzel bu. Araba.
Onlar şu an o şu an 65 bin ama yani şöyle bir önerim ben size.
Tam bizlik Hako.
Bir problem yaşadığımda ben
Hako tam bizlik bu. Bak arkaya biz iki kişi. İlkimle rahat.
Vallahi bak. Ha bununla çeşmeye gidelim. <laughs> Tı tı tı.
<laughs> İlkim nerede? İlkim. Anne İlkim orada mı? Gel annem bir gel.
ya 4 ya 3, çünkü bunun açılması çok büyük.
Gel gel gel. Dur çalışır malışır da.
Oha. Geri görüş kamerası bile var.
Gerçekten mi?
Vallahi bak.
İlkim binecek.
Öbür taraftan gel. Öbür taraf.
Gel gel yanıma gel.
Üstüne çok fazla bir fiyat farkı yok.
Burada.
Abi şöyle söyleyeyim, hani
Geri görüş kamerası da var bunda.
konuşabilir sadece, ben bana listede verdiğim
Bütün arabalarda ne varsa bundan da var.
Vay be. Güzelmiş.
Vay İlkim çok güzel. Dur. Baba kız bakın bakayım bana.
1 milyon falan değil mi?
Hakan.
ya şöyle, özellikle önceki modeller yanlış bilmiyorsam onun da
Bunlar bayağı fiyatı vardır ama değil mi?
Ya
2 TL. Tam fiyatına bakalım.
Ben kızımla gezmeye giderim böyle baksana.
Tabii.
Çünkü üstü vesaire kapalı genelde
Vallahi güzelmiş ya bu.
Vay İlkim.
İstemiyor değil mi?
yanlış bilmiyorsam
Vallahi güzelmiş.
bence o güzel.
Vay İlkim.
ya şöyle söyleyeyim, bunun fiyatı aynı.
Çok güzel.
Tabii ki de karar size kalmış. Ama bunun kabinde olmasından hani ötürü daha fazla tercih ediliyor.
Bunun üstüne kabin oluyor değil mi? Oluyor. Alamadım.
Alsaydı araba alacaktım.
Aslan
İlkim baksana uçak gidiyor.
Göremedim.
Göremedin mi? Gitti annem. Bulutların içinden gitti. İlkim motorlara baktın mı?
Evet.
Anneanneye şimdi motor alacağız değil mi? Sonra anneanneyle İlkim o motorla gezecek. Yuhuu!
Evet, bunlar test aracı ama eve gidip gelen personellerimiz oluyor.
Test aracı.
Ne yapıyorsunuz ablam, hayırdır?
Şu an maalesef bunların şeyi personel
Gelin çay içelim çocuklar.
Hakan.
Nusret abiniz çay ısmarlayacak.